Hepinize selam canlar, ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte Riot Games'in ilk ve son kez yaptığı bir sinematik, hatta oyuna getirdiği karakter olarak da söyleyebilirim. İki karakteri aynı anda getirdi ve birisi Xayah, birisi Rakan'dı. Bunlar sevgili olarak geldi. Tabi günümüzde yine Lucian Senna gibi gene sevgilileri var ama yine de böyle her şeyini aynı anda çıkarttıkları, kostümleri olsun, kendileri olsun, her şeyini aynı anda çıkarttıkları iki tane şampiyon var. Birisi Xayah, birisi de Rakan. Bunlar sevgili tabi oyun başından beri, bildiğimiz günden beri. Bunların ilk çıkış sinematiğini izleyeceğiz. 7 yıl önce paylaşılmış ve çok güzel bir sinematik. Zed'e karşı olan bir sinematik. Hemen hiç bekletmeden sizi şöyle videoyu başlatayım. Sonrasında analizimizi yapalım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Siz de güzelce like'ları yapıştırın. Hadi bakalım.
Evet, şimdi burası gördüğümüz kadarıyla Xayah ve Rakan'ın toprakları. Büyük ihtimalle Zed burayı işgal etmeye çalışıyor ve Zed burayı işgal etmeye çalışıp burada bir ayin gerçekleştiriyor. Gördüğünüz gibi oturmuş zaten meditasyon tarzında bir şey yapıyor. Sırtında da şurikenleri duruyor. Burada Zed tek başına yapmıyor tabii, bunu kendi tarikatıyla birlikte yapıyor ve etrafındaki kişiler onu korumakla yükümlü. O meditasyonu bitirdiğinde büyük ihtimalle Xayah ve Rakan'ın yaşadığı toprakların bütün canlılığı, işte toprağı olsun, ağaçları olsun, bitkileri olsun, hepsinin canlılığını kendi lehine kullanmaya çalışıyor ve orada meditasyonla şey yapmaya çalışıyor Zed. Yani kötülük yapmaya çalışıyor kısacası bu. Şimdi Xayah ve Rakan, işte burada Rakan gördüğünüz gibi W yeteneğini kullanıp işte hepsinin içinden geçiyor, dövüyor, ediyor. Sonrasında bak burada W yeteneğini kullanmış. Xayah da burada Q atıyor ve öldürüyor hepsini. E ile de şeylerin tüylerini tekrardan kendine çekiyor. Burada Rakan arkadakilerle uğraşırken Xayah da Zed'in yanına gidiyor. İçeride Zed olduğunu kesinlikle biliyorlar zaten. Burada Zed Xayah'ı duyduğu anda direkt gölgelerin içinde kayboluyor ve kendini göstermiyor. Xayah da içeri girip zaten burada ne oluyormuş diye bakmaya girdiğinde gördüğü manzara karşısında şok oluyor zaten. Gördüğünüz gibi burada şu bak mesela şu uçan mavi şeyler bütün o canlılığın gidişi. Bakın karanlığa çekiliyor hepsi. Biraz da Darkin'e benzetmişler. Darkin rengine benzetmişler ama tam olarak anlamadım orasını. Burada zaten Xayah buraya bakarken nasıl yaparım nasıl ederim derken son anda Zed'i fark ediyor. Zed de ona saldırıyor. Burada güzel bir dövüş izliyoruz. Yine Zed, yine kötülük diyoruz. Zed burada, bir dakika.
Zed burada Xayah'ın tüylerini dodge'lamaya çalışırken eliyle dodge'luyor ve yanlışlıkla şeye vuruyor. Bu şeye vuruyor ve Xayah da bunun tüylerinin oraya gelip onun hasar aldığını görünce ve onun hasar aldığındaki darbeden sonra yok edilebileceğini öğrendiğinde güzel bir gülümseme bırakıyor yüzünde. Burada artık Xayah savaşa başlıyor. Bu Zed'in kolundaki kılıç her ninjanın istediği bir kılıçtır bu arada. Gerçekten baksana abi ya. Şöyle bir kılıçla <laughs> efsane ya. Çok güzel yani. Burada Rakan zaten dışarıdakileri hallederken Xayah da burada Zed'le cebelleşiyor. İyi dövüşüyor, iyi iş yapıyor. Ama bak bence şöyle bak mesela bu kadar mobilitesi var mesela Xayah'ın burada. Bence bir atılma falan getirebilirlermiş. Ama oyun içinde işte atılması falan yok. Sadece ultisi biraz işte Zed'in ultisini falan dodge'layabiliyor. Bazı yetenekleri dodge'layabiliyor. Onun dışında bir mobilitesi yok. Burada Xayah ve Zed bakın şimdi. Burada Xayah ne yapıyor? Bütün bak şurada fırlattı. Bakın şimdi. Şurada bütün tüylerini fırlattı havaya ve o kendine E yeteneğiyle çektiğinde onların hasar alacağını biliyor ve E yeteneğini kullanıp tüylerin hepsini kendine doğru çekiyor. Çekerken de zaten Zed'in bu kurmuş olduğu düzenek parçalanıp patlıyor ve oradaki mağarada çöküşe uğruyor. Xayah ve Rakan aynı anda bakın Rakan da Zed de pardon Zed de Rakan da aynı mesafedeler ama işte Rakan'ın Xayah'a olan pasifinden dolayı işte ne kadar uzakta olursa olsun daha hızlı gidiyor falan. O tür pasifleri falan var. Burada aynı mesafede olmasına rağmen Rakan daha çabuk erişiyor Xayah'a ve Rakan E'si ile onu orada kurtarıyor. Zed de zaten gölge olup oradan kaçmıştır. Yani öleceğini hiç zannetmiyorum zaten. Sonrasında dışarı çıkıyorlar. Xayah'ın Xayah diyorum ya, Rakan'ın kalkanından kurtulmuşlar. Bakın burada çok güzel bir şey, detay, efsanevi bir detay. İkisi yani iki elmanın biri, yani şöyle mesela işte kuşun kanadının biri şurası, diğer kanatta şu. Bu ikisi birlikte değilse bu kuş tam olmuyor. Yani iki elmanın yarısılar işte. Birbirleri olmadan olmuyor. Açıkçası öyle söyleyebilirim. Burada Bunlar Vastaya olarak geçiyor sanırım ya. Rakan'ın yüzünden anlaşılacağı üzere Vastaya diye geçiyorlar diye düşünüyorum. Burada artık o şeyi yok ettikten sonra bütün her yer canlanmaya başlıyor ve bitkiler tekrardan hayata dönmeye başlıyor. Ve muhteşem bir zafer. Zed orayı terk ediyor zaten, yanındaki arkadaşlar da ölmüştü. Şimdi şöyle bir yorumlara bakalım. Ne demişler? Evet, ne dediklerini göremiyoruz çünkü nedense bende çeviri yok. Niye kapandı o? Normalde çeviri şeyleri vardı bende ama yorumlara bakamıyoruz. Maalesef ki maalesef. Vallahi yorumları göremiyoruz arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani bende niye o özellik kapandı bilmiyorum. Normalde işte şu altta çevir, işte dili çevir diye bir şey var. Çevir deyince çeviriyordu mesela ama şu an gözükmüyor niyeyse ya. Yani bakayım şöyle, bende mi sıkıntı var? Yo. Şuna basayım. Yo. Yani yapacak bir şey yok maalesef. Yorumlarda büyük ihtimalle işte Zed'le ilgili şeyler demişlerdir. Bakalım. Şöyle çevirebildiğim kadar. Yani Z aynen. Zed yine 2 vs 1 atıyor. 3 vs 1 atıyor gibisinden. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.